Akrabalık sıfatlarıyla ilgili büyük derdim var. Kayın ile elti kavramları sürekli karışıyor. Kayınço ile bacanak bende sürekli yer değiştiriyor. Yakında birbirine karıştıracağım diye çok korkuyorum. Lütfen bu konuda bana bir yardımcı olun. O zaman buna bir mantık oturtalım. Diyelim ki eşinle, hayat arkadaşınla, her neyse yan yana oturuyorsunuz. Onunla ilişkili birisinden bahsedeceksen kendini birinci sırada düşün. Kay. Yani bir sağa kayın. Senden çıktı artık o iş. Onun kardeşinden bahsediyorsanız kayın birader. Annesi kayınvalide babası kayınpeder. Kayınço da kayınbiraderin argosu gibi. Mesela bacanak, bacanak şöyle. Eşinin yine burada parantez içinde gizli kayın var aslında. Kaydın eşin, diyelim ki sen erkeksin eşinin kız kardeşi tabii ki. O da birisiyle evli. Kaydın gizli, bir daha kaydın. Onun kocası bacanak. Elti. Senin bir erkek kardeşin var. Sen erkeksin. Erkek kardeşin eşi var. Senin eşin var. Elti. O kisi birbirine el. Burada akraba olan sizsiniz. O ona eldi ama siz evlendiniz. Onlar oldu elti. <laughs> bir mantık kurmaya çalışıyorum çünkü. Görünceyi biliyorsun. Kocanın kız kardeşi senin görünce kocanın kız kardeşi abisini senden kıskanıyor. Abisini kimseyle paylaşamıyor. Öyle birisi diye düşün. Sen de evlenme arifesinde falan görüşüyorsunuz, tanışıyorsunuz. Onu her görünce böyle bir gıcık kapıyorsun mesela diyelim. O senin görünce gibi düşün. Bence bunlar faydalı olacak.